Merhaba arkadaşlar, bugün Fluence e, Onur kardeşimizin aracının kapalı özelliklerini açtık arkadaşlar. İlk özelliklerden bir tanesi alarm. Aracın orijinal alarmı. Aracınızı kilitlediniz. Kilitlediniz ara aracın. Evinize gittiniz. Bir müddet sonra birisi gelip camı kırarak, artık kilitli aracı nasıl açıyorsa bu hırsız camı kırarak. Aç içeriden kardeşim, araç kapıyı, camı kapalı biliyor. Kapıyı açtı arkadaşımız. Araç otomatik beş saniye sonra Renault grubunda orijinal alarm devreye giriyor bu şekilde. Kumanda bas açma düğmesinden pasif oluyor. Geldiğinizi biliyor. Bir diğer özellik olarak da Follow Me özelliği. Araca selektör yaptığınızda her selektörde, kilitledim aracımı. Her selektörde otuz saniye boyunca bir selektör daha yaparsan altmış, bir selektör daha yaparsan yüz yirmi saniye araç geriye doğru sayıyor. Araç siz gidene kadar, sizi bu şekilde araç gidene kadar yolunuzu karanlık ortamda sizi aydınlatıyor. Follow Me özelliğini otuz saniye boyunca bu şekilde araç farlarını yakıyor. Bunun testini yapıyoruz. otuz saniye boyunca gördüğünüz gibi araç söndürdü, bitti. Bir diğer özellik olarak aracın Day Black Light özelliğini aktif ettik. Aracınızın kapısını aç, e, kilidini açtınız. Kapıyı açtığınız anda direkt gösterge ışıkları artık Day Black Light özelliğinde artık karanlık bir ortamda gitmeyeceksiniz. Ee, bunu bu şekilde artık sürekli gündüz de açık olarak araç otomatik yakacak bunu. Araç çalışmıyor gibi duruyor e, bu özellik olmayınca. Bunu araca kazandırdık. Bir diğer özellik olarak saat sıcaklık ekledik aracın kilometre saatine. Bunu da araca kazandırdık. Araçta yoktu, kapalıydı. Bir diğer özellik aracın kumandadan cam kapatma özelliğini aktif ettik. İkinci basışta camlar dördü şansı var, dördü modül olmuş, dördü kapanıyor. Normalde iki bin on, on bir, on iki kasasında aracın arka camlarında modül olmazdı. Sadece ön kalkardı ama bu araçta dördünde modül var. Dördü beraber kalktı araçta. Bu özelliği aktif ettik kumandadan. Bir diğer özellik olarak da kumandadan bagaj açma özelliği. Düğmeye uzun bastığımızda araç, şu an sesi duyduysanız araç dili kendini bıraktı. Artık parmağınızla bile kapıyı açabilirsiniz. N on birde satılan en, e, yaylar yardımıyla da şuraya iki tane sağlı sollu sağ tarafa ve sol tarafa bir yay takıyorsunuz. Şu, şuradaki deliklerden şu şuradaki deliğe kancayı atıyorsunuz. Kancalı bir yay. Aracınızın artık Kilitlediniz. Kumandaya bastığınızda uzun süre şu an attı. Düğme, düğmeye basıp açmak artık gereği yok. Buradan istediğiniz yerden bagajı tutup kaldırabilirsiniz. Yayda takarsanız direkt otomatik bu şekilde elimin yaptığı kuvveti yay yaparsa direkt bagaj yukarı doğru kendini kaldırır. Onur kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Ayağına sağlık. En, en çok beğendiğin özelliklerden iki tanesi hangisiydi?
Vallahi cam modülü.
Cam, bagaj.
Bir de bağ işte.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İyi günlerde kullan. İyi akşamlar arkadaşlar.